Merhaba kardeş. Merhaba.
Koş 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 içeri gir, şimdi sikmeye gelirler bizi. Bende pandik atak var ya. Korkuda ölüyorum şu an arkadaşlar. Bakın ne biçim ateş ediyorum, biraz da izleyin. Sen nereye iniyorsun lan behassiz köpek? Korkuda ölüyorum şu an arkadaşlar. Arkası görme mi var? Yüzde beş yüz hile. Bomba attı, götümü sıkıştırdı, bilmem ne yaptıysa beni en sonunda aldı bir şekil. Ama çok fazla yaraladım bunu.